Merhaba. Bugün Dört Mevsim'den yazı çalacağım. Biliyorsunuz dün ilkbahar çalmıştım. Bu arada ben şeyi söylemeyi unuttum. Bunlar birazcık daha basit versiyonları, normal, orijinal versiyonlarının. Yani o yüzden bu kadar kısa. Hatta yani dünkü iki sayfa mı neydi? Bugün çalacağım yazda bir sayfa. Yani bendeki halleri normalde daha güzel, daha uzun parçalar. O şekilde. Öyleyse geçebiliriz.